Şimdi sizlere karısının yani eşinin zulümlerine, hakaretlerine, huysuzluklarına tahammül ettiği için Cenab-ı Hak tarafından kendisine lütuf olarak aslanların itaat ettiği bir Evliyaullah'tan bahsedeceğim. Bu Evliyaullah'ın hanımı huysuzdu, ahlaksızdı. Kendisine çok zulüm ederdi. Bu zat-ı muhterem de bunlara sabır ederdi, tahammül ederdi. Hazreti Allah da ona mucize olarak, pardon, keramet olarak aslanları onun emrine hizmetçi kılmıştı. Bu zat Ebu'l Hasan-ı Harakani Hazretleri'dir. Bu zat İran'ın Horasan bölgesinde doğmuştur, orada yaşamıştır. Bu zat-ı muhteremin geleceğini böylesine kerametler gösterip aslanların kendisine itaat edeceğini kendisinden tam 250 sene evvel yaşayan Beyazid-i Bestami Hazretleri haber vermiştir. Demiştir ki Beyazid-i Bestami Hazretleri müritlerine, böyle bir zat gelecek Horasan tarafına. Siz onu gördüğünüz zaman, onu duyduğunuz zaman, bunun bu kerametlerini müşahede ettiğiniz zaman ona itaat ediniz. Ona uyunuz. Ve netice itibariyle ilmi ledun ile beraber bunu 2,5 asır önce Beyazid-i Bestami Hazretleri haber vermiştir. Ve sonra bu Ebu'l Hasan-ı Harakani Hazretleri doğduğu zaman büyüyünce, bunu da duyunca kendisi gitmiş Beyazid-i Bestami Hazretleri'nin türbesinde 12 sene türbedarlık etmiş, onun ruhaniyetinden terbiye almış, ruhaniyetinden istifade etmiştir. Diyeceksiniz ki ruhaniyetten istifade edilir mi? Adam ölmüş, gitmiş, onun ruhaniyetinden nasıl istifade edilecek? Evet, biz İslam'ı incelediğimiz zaman, tarikatları incelediğimiz zaman, tasavvufları incelediğimiz zaman böyle kişilerin çok olduğunu görmekteyiz. Mesela Bahadduni Nakşibendi Hazretleri Silsile-i Aliye'nin isimlerinden biridir ve meşhurlerindendir. Hatmi Hacegan'ın mimarıdır. Hani kurslarda, medreselerde eski usul üzere okuyanlar Hatmi Hevacegan yapıyorlar ya, işte onun da kurucusudur. Bahadduni Nakşibendi Hazretleri. O yeri gelmişken onu da hatırlatayım. Hatmi Hacegan diyorlar. Halbuki o Hatmi Hevacegan'dır. Hocaların hatmi. Hocalar yapardı bunu eskiden. Tarikatlar rusu bulmuş insanlar bunu yaparlardı. Ama şimdi görüyoruz ki hocalar bile tarikatlara, tasavvuflara inanmadığı için bu da ne yapmıştır? Ammenin eline düşmüştür. Herkes gelsin diyorlar. Çünkü adam bulunmuyor. Çok faziletlidir. Bu Bahadduni Nakşibendi Hazretleri doğmadan önce hocası Emir Kulal Kuddise Sirrehul Aziz'in hocası Baba Muhammed Sammasi Hazretleri bunun geleceğini haber vermiştir ve geldiği zaman da üç günü doğmuştu ki bu böyle bir insanın filan köyde doğmuştur diye haber vermiştir ve gerçekten doğmuştur. Biz bunlara şimdi fazla girmeyeceğiz. Asas dersimize devam edeceğiz.
Sinek minek düşüp boğulmasın.
İşte bu yeri gelmişten onu da söyleyeyim. Hocaları mesela Baba Muhammed Sammasani ve Emir Kulal Hazretleri cehri zikir üzere devam ederlerdi tarikatlarına. Ve Bahadduni Nakşibendi Hazretlerini de aynı yetiştiriyorlardı. Fakat Bahaddin Nakşibendi kendisinden bir asır önce yaşamış olan Abdülhalik Gücduvani Hazretlerinin maneviyatından istifade etti. Ona Abdülhalik Gücduvani Hazretleri manevi terbiye vererek Bahaddin Nakşibendi Hazretleri'nin talebe iken cehri zikirden hafız zikre geçtiğini görüyoruz.
Ne oldu?
Demek ki böyle şeyler oluyormuş. Ruhaniyetten, yıllar önce ölmüşün ruhaniyetinden ne yapılıyor?
Ne oldu? Benim telefon var oğlum.
Terbiye alınabiliyor. Bu mevzular uzun gider.
Ya 45 dakika oldu. 45 dakika oldu.
Mesela şimdi de görüyoruz ki adam ölmüştür, vefat etmiştir, rahmeti rahmana kavuşmuştur. Fakat tarikat şehri hala devam etmektedir. Şimdi bu gelelim asıl mevzumuza. Bu mevzular çok uzun gider. Ebul Hasanul Harakani Hazretleri'nin bu eşi huysuz,
Şey mi yapayım?
kendisine zulmeden, hakaret eden ve hakaretlerinde de sabırlı olduğu için Hazreti Allah ona aslanları yardımcı kılmış. Onun emrine vermişti. Dağa gider, odun eder, istikakini odun taşıyarak satardı, ederdi. Kendisi büyük bir mürşittir. Yüzlerce, binlerce talebe yetiştiren bir mürşit. Ayrıca Mürşid-i Kamil, Nakşi tarikatının 6. zincirindedir. Kendisi müderristir, talebeleri vardır. Ama karısı huysuz. Karısı huysuz. Bunun aslanları kendi emrine toplayıp onları istediği gibi kullandığı, her tarafa yayıldığı gibi karısının huysuzluğu da yayılıyordu tabii ki. İbn Sina hepiniz bilirsiniz. O bir doktor idi, tabip idi. Herkes ona gelir, derdine deva bulurdu. Hastalığına şifa bulurdu. Ama o öyle bir hale düştü ki bir hastalık üzerine araştırma yaparken gecesini gündüzüne kalkmış ve kendisi psikiyatrik hastası bugünkü deyimiyle oldu. Kendisine şifa bulamıyor. Hani derler ya, terzi kendi yırttığını dikemez. İşte bu da öyle bir şey oldu. O doktora gitti, bu şeyha gitti. Ona dediler ki senin derdine deva olsa olsa ancak Ebul Hasanul Harakani Hazretleri olur. Bu İbn Sina Buharalıdır. Özbekistanlıdır. Halbuki Harakani Hazretleri İran'ın Horasan şehrinde yaşıyor. Arada Türkmenistan var. Şimdi bugün bir devlet de var o ara yerde. O oradan çıkıyor, Hasan Harakani Hazretleri'nin evine geliyor. Kapıyı çalıyor. Sonra sonra geliyor tabii. Artık kaç günde gelmiş, kaç ayda mı, kaç haftada mı gelmiş, Allah'la kendisi bilir. Kapıyı çalıyor. Bir de bir kadın, kaşları satık, sinirli, asabi. Hayırdır diyor, niye geldiniz? Kimi arıyorsunuz? O da diyor ki İbn Sina Hazretleri, ben Hasan Harakani Hazretlerini görmeye geldim. Oo, bunu der demez. Kadın kapıyor gözünü, açıyor ağzını. Hasan Harakani Hazretleri için bu adam sahtekardır, bu adam hokkabazdır, bu adam sihirbazdır, bu adam hilekardır, bu adam şerefsizdir, bu adam yalancıdır. Sen nereden geliyorsun? Hep bunun zevk kapısına geliyorlar. Ben bunu diyorum, inandıramıyorum. Allah Allah. Adam şaşırmış. İbn Sina Hazretleri şaşırmış ya. Öyle bir hakaretler kocasını, öyle bir hakaretler ki ya demiş, ben demiş bir görecektim gidecektim. O dağda diyor, git dağda bulursun diyor ya, şu yoldan git. Ve onu evden uzaklaştırıyor. Kocasına demediği laf kalmıyor. Yalancı da diyor, hokkabaz da diyor, sihirbaz da diyor, yalancı da diyor, şerefsiz da diyor, sahtekar da diyor. Hasan Harakani Hazretleri de o dağa doğru gidiyor. Hasan Harakani Hazretleri'ne İbn Sina gidiyor. Onu yolda görecek, derdini anlatacak. Bir de ne görsün İbn Sina? Hakikaten ileriden bir yaşlı insan geliyor. Elinde kamçısı, yanında aslanın üzerine yığmış odunları, beraber geliyorlar. İbn Sina görünce çok korkuyor aslandan. Bir de elindekine ne baksın? Elinde kamçı olarak kullandığı çok zehirli bir yılan. Bir yılan. Hasan Harakani Hazretleri diyor ki ya o elindekini bırak. O bir yılandır. O çok zehirli bir yılandır. Bir anda ısırması ile o zehir ile o zehir bir ısırmakla yaptığı, verdiği zehir 10 tane file verilse onun anında öldürür. O kadar zehirli. Yok diyor, sen korkma, endişe etme. Eve geliyorlar.
Bahçeyi odunları boşaltıyor. Yılanı koyuyor yere diyor. Haydi diyor git bakayım. Kimseye zarar vermeden git. Odunları aslandan indiriyor. Onlara diyor kimseye zarar vermeden git bakayım. O da tirpi tirpi gidiyorlar tabii. Eve geliyor şimdi. Kapıyı çalıyor. Karı çıkıyor bir hakaret bir hakaret kocasına. Neyse kapı açılıyor, içeri giriyorlar. HASAN HAREKANI Hazretleri eşine diyor ki ya bir tavuk getir bize kümesten de. Keseyim dışarıda, misafirime bir ikram edeyim. Misafirim çok uzak yoldan gelmiş. Bunun üzerine hanımı huysuz ya, zulmedecek ya. Beni şu odanın içerisinde 7 defa sırtına gezdirirsen sana tavuk veririm kümese, bir şey vermem diyor. Tamam diyor. Kadını alıyor sırtına, İbn Sina ibretle bakıyor. 7 defa tur attırıyor onu odanın içerisine. Sonra gidiyor kümesten bir tavuk getirip tavuk veriyor ona. HASAN HAREKANI Hazretleri dışarıda o tavuğu kesiyor, tüylüyor, bir tencereye koyup pişiriyor ve yer sofrasını kurup İbn Sina Hazretlerine buyurun yiyelim diyor. Yalnız bir şartla yiyeceğiz. Nedir diyor? Bu tavuğun kemiklerini kırmayacağız. Eklemlerinden ayıracağız, yiyeceğiz. Kemikleri buraya yanına koyacağız diyor. Aynı o şekilde yiyorlar. Hiç kemik kırmak yok. Eklemlerini koparıyorlar, yediler. Yemek bittikten sonra HASAN HAREKANI Hazretleri o kemiklere dedi ki haydi bakalım kümese git. O kemikler tavuk oluyor. Doğru kümesin yolunu tutuyor. Tabip olan İbn Sina Hazretleri de bu işe şaşıp kalıyor. Bunun gibi huysuzluğundan bahsediyoruz ya, bu eşinin huysuzluğundan. Bunun gibi Özbekistan'da bunun namişanı gidiyor işte. Kimisi diyor ki işte çok büyük kerametleri gösteriyor. Aslanlar kendine itaat ediyor. Yaban hayvanları kendini itaat ediyorlar. Bir taraftan da yalan diyor, sihirbaz diye yayılıyor. Orada bir alim, büyük bir alim. Diyor ki ben de diyor gideceğim bu adamı bulacağım. Onu bir imtihana tabi tutacağım. Bakacağım ki bu gerçekten Evliyaullah mı? Şeyh mi? Mürşid-i Kamil mi? Yoksa sihirbaz ve sahtekar mı? Özbekistan'dan çıkıyor geliyor. Sonra HASAN HAREKANI Hazretleri'nin evini buluyor. Gidiyor kapıyı çalıyor. Bu alim adam.
Kadın çıkıyor dışarıya. Yine kapıyı açıyor. Bir hakaretler adama, bir hakaretler, bir hakaretler. Kocası için sahtekar, hokkabaz, adi, sihirbaz, hilekar, şerefsiz, yalancı. Bunun imanı yok, bu kafirdir diyor. Kocası için. O alim adam şaşırıp kalıyor. Allah Allah! Bir insan nasıl oluyor da kocası için bu kadar şeyleri söyleyebiliyor ya? Dinliyor, dinliyor, dinliyor ve sonra ne zaman ki kadın diyeceğini diyor, söyleyeceğini söylüyor. Kadına diyor ki, gel seninle bu hususta bir iki sohbet yapalım. Sana bir şeyler sorayım, sana bir şeyler anlatayım. Hani Kur'an-ı Kerim'de yolunu şaşırmış, küfre dalmış Firavun için Musa ve Harun Aleyhisselam'a Yüce Rabbimiz ne buyurmuştu? İzheba ila firavune ennehu tera. Siz gidin o Firavun'e, o çok azdı. O çok azdı. Fekula lehuma kavlen leyyinen. Ona anlatın. Leyyinen. Hafif hafif, yumuşak yumuşak. Onu okşayarak ona hakikatleri anlatın diyor Yüce Rabbimiz Harun ile Musa Aleyhisselam'a. Leallehu yetezekkâ ev yahşa. Umulur ki insafa gelir de korkar Allah'tan da vazgeçer bu küfründen, bu isyanından. Şimdi bunları bu alim adam biliyor ya. Ne yapıyor? Yumuşak yumuşak onu nasihat etmeye kalkıyor bu ayet-i celli ışığında. Cenab-ı Hak yine Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu? Fezekkir fe inne zikra tenfe'ul müminin. Siz gerçekleri anlatın. Hakikatleri anlatın. Nasihat edin. Sohbet edin. Umulur ki müminlere menfaat eder. Belki içerisinde bir zerre vardır. Herkes Firavun gibi değildir. Herkes Nemrut değil ya. Belki tesir eder. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah. Allah'a davet edenden, Allah'ın hakikatlerini anlatandan daha güzel sözlü kim olabilir diyor Hazreti Allah. Udu'u ila sebili rabbikum bil hikmeti ve mev'izeti. Hiye ahsen.
Siz Allah'a davet edin. Hakikatleri anlatmak nedir? Allah'a davettir. Allah'ın emirlerini anlatmak nedir? Allah'a davettir. Ne ile anlatın? Hikmetle. Ve güzel güzel sözlerle anlatın hakikatleri. Bu hepimizin şiarı olmalıdır. Anlatın. Ve böylece de Allah'ın yoluna davet edin. Kocaya itaat nedir? Şarttır. Kadının erkeğin üzerine hakları olduğu gibi erkeğin de kadının üzerine hakları vardır. Bir kadına böyle kocasına hakaret etmek yakışır mı? İslam dininde var mıdır? Elbette yoktur. Kadına ne yapıyor bu sefer? Hafiften alıyor. Ayet-i Celil ışığında koca ne demektir? Karının vazifeleri nelerdir? Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. O taş gibi kalbi katı olan hanımı yavaş yavaş <coughs> o anlattıklarına pişman oluyor. Nadim oluyor. Anlattıkça o pişman oluyor. Anlattıkça diyor ben çok yanlış yaptım. Ben çok yanlış yaptım diyor. Hakikaten ben artık tevbe ediyorum. Tevbe-i nasuh. Bir daha kocam için, Ebul Hasan'il Harakani için, kocam için kötü hiçbir laf demeyeceğim. Onun sözünden dışarı çıkmayacağım diyerek bu alime söz veriyor ve orada tövbe ediyor. Nasihatler fayda veriyor. Nasihat edin, o fayda verir. Veriyor ve pişman oluyor, tövbe ediyor. Oluyor. Kap katıyken yumuşak pamuk gibi oluyor. Ve bir zaman sonra HASAN HAREKANI Hazretleri sırtında odun yuku bahçeye geliyor. Yüklerini aşağıya koyuyor. Geliyor adama selamun aleyküm. Bakıyor ki <laughs> adamın karısı sohbet, dini sohbet ediyorlar. Selamun aleyküm diyor. Ve aleyküm selam. Adam diyor. Bak diyor HASAN HAREKANI Hazretleri o adamın. Ben 40 senedir bu eşimin, bu karımın zulmüne, haksızlıklarına, hakaretlerine sabır ediyordum. Hazreti Allah da bana aslanları hizmetime vermişti. Odunumu ettiğim zaman bağırırdım, hemen aslan gelirdi, aslanla sıraya girerlerdi. Ama şimdi bugün baktım ki odunumu ettim, aslanları çağırdım, gelen yok, giden yok. Anladım ki Benim hanımım ıslah oldu, tevbekar oldu. Bunu biri ıslah etti. Demek siz ıslah ettiniz onu. 40 senedir gösterdiğim keramet elimden gitti. Kadın ıslah oldu, keramet bitti. Şimdi onun için bu Ebu'l Hasan-ı Harakani Hazretleri 40 sene karısının zulmüne, hakaretlerine sabır ettiği için Yüce Rabbimiz de ona böyle kerametler gösteriyordu. Karın ıslah oldu, keramet işi bitti. Kimi erkekler vardır ki kadınlarının, eşlerinin o zulmüne tahammül ederler, sabır gösterirler, evliyalar mertebesine ulaşırlar. Kimi kadınlar da vardır ki erkeklerinin zulmüne, erkeklerine hakaretlerine sabır ederler, tahammül ederler. Onlar da evliya olurlar. İşte Hasan Harekani Hazretleri de bunlardan bir tanesidir. Hasan Harekani Hazretleri müderristi, bir şeyhti, mürşidi kamildi. Yüzlerce binlerce talebesi vardı. Türkmenistan'dan akıncılar, İslam ordusu akıncıları, İslam'ın Anadolu'ya yayılması için Anadolu seferine çıkmışlardı. Bizans'la beraber savaş edecekleri. Bizans savaşına, Bizans'la. Bunu gören Hasan Harikani Hazretleri talebeleriyle beraber bu orduya katıldı. Akıncılar İslam ordusuna katılarak Kars'ta Bizanslılarla karşılaştılar. Savaş başladı. İşin sonuna bakınız. Son mertebeye bakınız. Oradaki savaşta, Bizans'la yapılan Müslüman savaşında Hasan Harikani Hazretleri ve talebelerinden birçok şehit düşüyor. Ve bugün türbesi Kars'tadır. Kars'tadır türbesi. Allah onun şefaatine bizleri nail mazhar eylesin. Allah Yüce Celle Celaluhu hepimize onun sabrından sabırlar versin. Onun sabrı gibi Yüce Rabbim de bizlere sabırlar versin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.